Herkese merhaba arkadaşlar. Dönüş yolculuk vlogundan <laughs> hepinize merhaba. Ee, bugün dönüş, artık dönüyoruz evimize. Hazırlanıyoruz. Hep birlikte hazırlanacağız. Sonra gideceğiz bakalım.
Şimdi ne yaptı bunun havası?
Ben söndürmeye çalıştım. Ama tam sönmedi.
Ya.
Niye söndürmeyecek miydik?
Evet, ben birazcık daha yapacaktım onu.
Sezen teyze söndürelim dedi, o yüzden söndürdüm. Evet, bugün gidiyoruz. Ee, hep birlikte. Bugün dondurma yemeye gideceğiz bir de. Öyle. Kahvaltıya, kahvaltımızı yaptık arkadaşlar bu arada. Ben kahvaltıdan sonra başladım. Şimdi şöyle oldu, ben biraz geç kalktım bugün. on bir çeyrek geçiyordu kalktığımda. O yüzden kahvaltı falan hazır. Direkt kahvaltıya oturdum. Kahvaltımız bitti. Şimdi yavaş yavaş toparlanıyoruz. O yüzden şimdi videoyu aç-, açabildim. Bu şekilde hadi hep birlikte gidelim. Videomuz başlasın artık. Görüşürüz ilerleyen dakikalarda.
Yapacaksın.
Aynen. Yarından sonraki günlerde paylaşırım.
Beni birisi aramış, sen aramışsın. Sen de olur.
<laughs> Telefonunu bulamadın ya.
Unuttum. Bulamamıştım.
Aynen. Aşağıda oyun videosu çektik arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyoruz.
Aşağıda mı?
Yukarıda pardon.
Müsaadenizle gençler.
Geçelim.
Terliklerimi.
Şimdi Rüzgar'a ve bana labne salam ekmek yapacağız arkadaşlar. Rüzgar salam istiyor sadece. Ben labneli yapacağım kendime. Şöyle güzelce sürelim. Öğle yemeğimiz. <laughs> Biraz benim diyet, e, şu birkaç günde biraz sarsıntılandı. <laughs> Ama gidince toparlayacağız. Sarsıntılandı ne demek bu arada acaba? Anladınız siz. Evet, bu böyle. Bunu kapatalım. Şöyle bir salam Rüzgar'a, bir salam bana. Bir tane de yarım kalmış. Bunu da böyle ortadan paylaştıralım.
Şöyle biraz bana fazla gitti. Biraz daha ona koyalım. Eşit bir şekilde. Parmağıma geldi labne. Evet. Bunu da atalım. Yiyebiliriz.
Bak bakıyor sana, bak sana bak.
Hmm.
Getir.
Yani taşlık kaya. Buranın de sağlam.
Merhaba. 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 Merhaba.
Varmış ya.
Gerçek çikolata yiyorsunuz değil mi?
Ha.
Burada yaparız nişanı, düğünü.
<laughs> Ya sen.
Evlilik parkıymış.
Ne güzel.
Abla. Evet, evlilik parkı. Evlilik parkı Korkuteli. İşte buradan salıyorlar suyu abla bak.
Nerede?
Evet.
Baraj.
Buradan iniyor sol taraf.
Ha.
Ha yukarı abi.
Yukarı.
Burası da şey.
Suyu ne, ne zaman salıyorlar? Kışın mı?
Ya abi çok olduğunda. Evet. Ne var? Müzesi mi? Yok. Kapalı öyle. Bir park. Sarnıç mı? Ne artık? Bilmiyoruz ki.
Wow, barajımız.
Öyle.
Ay ne güzel.
Hadi geçin sizi çekelim. Şöyle bir de. Kuzişlerle Korkuteli baraj.
Antalya'da soluya soluya yavrum.
Köpük gel. <laughs>
Yani.
Yap. Gel.
Ama eve gidince bu bayılıp yatacak iki gün bence kalkamaz.
Ay aşkım ya. Vallahi bence de yoruldu çünkü.
Gece gündüz biraz tetikte uyudu bu bence. Dün gece bizim odamızda yoktu o.
<laughs>
Bütün gece boyunca. Benim dibimde orada.
Hoppa. Şöyle bir bakalım manzaraya.
üç yüz lira iyi ya kişi başı. Saç kavurma. Bence çok iyi. Dışarıda mümkün değil, yiyemezsin abi. Şu şeyde var bir tane. Geçen sene Fethiye dönüşü yedik ya.
Aşağısı ışıl ışıl ama burası çok karanlık.
Evet.
Şu yola bakın.
Sis farını açıp gidelim bari. Sis farının faydası oluyor biraz.
Aha, aşağısı uçurum. Çok karanlık.
Evet.
Allah'tan evin konumu var da baba oradan açıp direkt gidebiliyoruz.
Aynen öyle diyor.
Baban tedbirli.
Rüzgar da bizde kalacak.
Evet.
Evet.
Alsın bakalım heveslendi.
Aynen.
Komik çocuk.
Wow. Yola bak. Kapkaranlık. Aa, polis mi var orada yukarıda?
Ha.
Arkadaşlar, ertesi günden <laughs> hepinize merhaba. Şimdi rüzgarlara geldik. Ee, bugün rüzgar bizde kalacak. Artık videomuzun sonuna geldik bu arada. Ben dün akşam videomun kapanışını yapamadım.
Geç olduğu için.
Aynen. Ee, dün akşam aslında kalacaktı ama dedik ki dün akşam kalsa hani bir şeye değmeyecek kaldığını. O yüzden bugün kal dedik. Öyle plan yaptık. Bugün Rüzgar'ı bize götürüyoruz.
Her şey tamam mı?
Öyle e, videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz de.
Tamam.
<laughs>